Hatta genel bir toparlama yapayım isterseniz. Moto Etkinlik'ten herkese selamlar, sevgiler, saygılar. Motosiklet dünyasından en son haberleri, yarış dünyasından en son haberleri sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Dünya Superbike Şampiyonası'nda sezonun ikinci yarışı için milli sporcularımız önümüzdeki hafta Barcelona'ya gidiyor. Fakat önümüzdeki hafta yani 22-24 Mart tarihlerinde gerçekleştirilecek olan yarış öncesinde şu anda bu hafta 2 günlük bir test var Barcelona'da. Bugün birinci günü gerçekleştiriliyor ve bu testte sadece 1000 cc grubu start alıyor. Yani Toprak Razgatlıoğlu şu anda pistte. Bahattin Sofuoğlu ve Can Öncü pistte değiller. Onlar önümüzdeki hafta Barcelona'ya geçecekler. Peki neler olup bitiyor? Testlerde şu anda son bir saate girmek üzereyiz aşağı yukarı. Nicola Bulega, Ducati pilotu, liderliği aldı. 1.41.372 ile şu anda birinci sıraya ismini yazdırdı. Toprak Razgatlıoğlu ise 1.41.543 ile BMW ile şu anda ikinci sırada. Üçüncü sırada ise Toprak'ın yerine Yamaha'ya transfer olan İngiliz pilot Jonathan Rea var. Jonathan Rea 1.41.655 saniyelik tur derecesiyle şu anda 3. sırada. Ve Yamaha pilotu Remy Gardner 4. Ducati pilotu Danilo Petrucci biraz önce elde ettiği güzel bir dereceyle 5. ve Garrett Gerloff bir diğer BMW pilotu fakat Toprak'ın takım arkadaşı olmayan BMW pilotu şu anda 6. sırada. Geçtiğimiz yarışta, ilk yarışta oldukça iyi bir performans gösterip bütün dikkatleri üzerine çeken Kawasaki pilotu Alex Lowes şu anda 7. sırada bu testlerde ve 2022-23 senelerinin şampiyonu Ducati pilotu Alvaro Bautista şu anda hala 8. sırada arkadaşlar. Tur derecesi ise 1.41.803. Bu canlı zaman çizelgesinin linkini motoetkinlik.com'dan bulabilirsiniz. Motoetkinlik.com'a girdiğinizde orada World Superbike yani WSBK test takip haberine tıkladığınızda o haberin içerisinde benim de şu an önümde açık olan ekran var ve bu ekran hem bugün hem de yarın açık olmuş olacak. Yani testler 2 gün boyunca sürüyor. 2 gün boyunca da o ekrandan canlı bir şekilde testleri takip edebileceğiz. Bulega şu anda piste çıktı, turlamaya başladı tekrardan. Ancak mevcut derecesinden daha iyi bir derece gelmeyecek. Şu anda öyle görünüyor. Toprak şu anda ben anlatım yaparken padokta, garajında bulunuyor şu anda.
En az iki kere tekrar piste çıkacağını tahmin ediyorum Toprak'ın. Toprak'ın son yarıştaki motosikletinin bozulmasıyla ilgili çok fazla sorular geliyor. Ona da kısaca değinmek gerekirse BMW bu olaya dair ayrı bir açıklama yapmadı. Fakat neler olup bittiğini biliyoruz. Oradaki arıza bir sübap yüzünden meydana geldi. Oradaki sübap da motosikletin hatta egzoz sübaplarından birisi, öyle söyleyelim. O noktada motosikletin pistonunda ya da krankında bir sıkıntı oluşmamış arkadaşlar. Tabii ki BMW oluşan sıkıntıyı en iyi şekilde incelemiş, analiz etmiş ve giderilmesi için çalışmıştır. Belki de hala daha iyi olması için çalışıyor bile olabilirler. Umarım tekrar başımıza böyle bir sıkıntı gelmez. Ancak mekanik spor bu. Her şey olabilir. Motoetkinlik.com web sitesinde Türkiye'deki motosiklet fiyatlarını, motosiklet haberlerini ve test videolarını bulabilirsiniz. Aynı şekilde bu kanalımız, YouTube kanalımız motoetkinlik.com bizim ana kanalımız. Ahmet Köseoğlu ismiyle bir de ikinci yedek kanalımız var. O da benim ismime açıldı. Bazı yayınları oradan gerçekleştiriyoruz. Herhangi bir sıkıntı yaşadığımızda yedekte olması açısından o tarafı da takip ederseniz mutlu oluruz. Varsa motosiklet dünyasına dair sorularınızı bu videolarımızın altına bekleriz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalı takip etmeyi unutmayın. Ayrıca abonelik sistemimiz de açıldı. Abonelerimize özel videolar ve özel paylaşımlar geliyor. Özellikle yarışlar başladığında bunlar tabii ki çoğalacak. Yani ne zaman önümüzdeki hafta daha da farklı paylaşımlarımız olacak. Bulega gazlamaya devam ediyor. Danilo Petrucci şu anda pistte. Yanında da Garrett Gerloff var şu anda. Garrett Gerloff tekrar piste çıktı, BMW pilotu. BMW pilotlarından sadece Garrett Gerloff şu anda pistte görünüyor. Ve Remy Gardner da şu anda piste çıkıyor. Yamaha pilotu Remy Gardner da piste ismini yazdırdı. Bu ekranda son hızları ne yazık ki göremiyoruz arkadaşlar. Benim önümdeki ekranda son hızları göremiyoruz. Evet, Toprak piste çıkıyor. Toprak'ın bu seansını takip edip Toprak'ın bu seansı bittiğinde biz de yavaştan biraz ara vereceğiz. Daha sonra bu testlerin bitimine yakın tekrar kısa bir canlı yayın yapacağız.
Herkese selamlar. En iyi motor ne abi diye soru gelmiş. Sevgili arkadaşlar, en iyi motor sizin motorunuzdur. En iyi motor sizi taşıyan motordur. Alabildiğiniz motor sizin elinizin altındaki motor en iyi motordur. Öyle söyleyelim. Ama buradakiler arasında seçim yapacak olursak toprak nedeniyle tabii ki ben BMW'yi şu anda tercih ederim. Fakat bu Ducati'nin, Yamaha'nın ya da Kawasaki'nin kötü bir motor olduğunu asla söylemez. Hatta burada Honda da var. İkinci tercih olarak da yapacak olsam sanırım Kawasaki derdim. Evet, Toprak ilk tur için şu anda pistte. Bakalım nasıl bir derece gelecek? Ben de merak ediyorum. Yavaş yavaş daha yüksek dereceler gelmeye başlar bu pit testlerin sonlarına doğru. Şu anda da öyle bir noktadayız. Toprak boş turunu tamamladı ve birazdan hızlı turları atmak için pistte gazlamaya başlayacak. Bu arada Remy Gardner, Danilo Petrucci, Garrett Gerloff, Andre Iannone, Alex Lowes, Alvaro Bautista pistte. Yani pist uzun zamandır bu kadar kalabalık olmamıştı. Şu anda pistte bir kalabalık var. Red Bull TV'de yarışlar var arkadaşlar. Bütün bu yarışları Türkiye'de Red Bull TV'den canlı bir şekilde, hatta İzgecan Günal anlatımı ile izleyebiliyorsunuz. Yarışların antrenmanları ve testleri ne yazık ki yayınlanmıyor. Benim önümdeki takip linkini motoetkinlik.com'dan bulabilirsiniz. Motoetkinlik.com'a girin. Orada en son haber, en yukarıdaki zaten Toprak Razgatlıoğlu fotoğrafı var üzerinde. Oraya tıkladığınızda o yazının içerisinde linkte bu şu anda benim de izlediğim canlı zaman çizelgesi var. Evet, Toprak yavaştan hızlanmaya başladı bu arada. Birinci sektör orta diyelim. Yani kendinin en iyisi değil ama iyi aslında. Hatta öyle söyleyelim, aslında iyi bir derece attı. İkinci sektör yine orta derecelerde. Yani bunu şöyle kıyaslıyorum. Aslında iyi bir derece ama liderlik için liderliği alabilir mi? Acaba liderliğe yeterli olacak bir derece mi? O şekilde söyleyip o şekilde kıyaslama yapmaya çalışıyorum. Şu an bu tur liderlik gelmez ama bir sonraki tur ne olur? Onu göreceğiz.
<clears throat> Evet. Kendi tur derecesine yakın bir dereceyle turunu tamamladı Toprak Razgatlıoğlu. Yani 1.41'lerde dönüyor şu anda Toprak. 1.41'lerde dönüyor. Ne olacak birazdan göreceğiz. Bulega da kendi derecesine yakın bir tur derecesi elde ediyor şu anda. Herkese çok selamlar. Son hız bu ekranda görünmüyor arkadaşlar ne yazık ki. Ama sanıyorum onu da öğrenebileceğiz bir şekilde. Benim ekranımda şu an sarı bayrak yok. Sarı bayraklar kaldırıldı. Toprakta gazlamaya devam ediyor. Bulega'dan kötü bir ilk sektör zamanı geldi. Sanıyorum bıraktı Bulega, bir şey oldu. Birazdan anlarız. Şu anda Bulega, Toprak, Gardner, Gerloff, Iannone, Lowes, Bautista ve Locatelli pistteler. Petrucci garajına, pite geri dönmüş. Bu şampiyonada iki tane de kardeş pilot var. Alex Lowes ve Sam Lowes. İkizler bu şampiyonada beraber mücadele ediyorlar. Fakat birisinde Ducati, birisinde de Kawasaki motosiklet var. Yani ayrı takımlarda, ayrı markalarla mücadele ediyorlar. Hem birbirleriyle hem de diğer rakiplerle. Toprak şu anda güzel bir tura başlıyor gibi. Birinci sektör zamanı 1.17, pardon, evet, ikinci sektör zamanı geldi. 32.509. Toprak bu seansı Toprak tamamladığında biz de yayınımızı kapatacağız arkadaşlar. Biraz dinlenip daha sonra kısa bir yayın daha yaparız. Ama esas yayın bu akşam biliyorsunuz 10.30'da gerçekleştirilecek. 10.30'da neler olup bittiğini sizlerle uzun uzadıya canlı bir şekilde konuşacağız. Bakıyorum bir yandan toprağın turunu takip etmeye çalışıyorum. Bu tur o tur değil.
Bulega atak yaptı. 1.41.319'da şu anda. Bulega ile aramızdaki zaman farkı 0.224. Motosiklet yarışlarına dair program yapıyoruz arkadaşlar. Motosiklet yarışlarını seven, motosikletleri seven dostlarımız kanalımıza abone olabilirler. Bizi takip edebilirler. Ayrıca özel üyeliklerle özel videolara da ulaşılabiliyor. Evet, Toprak şu anda pite girdi. O halde sevgili dostlar, sıradaki yayında görüşmek üzere diyelim. Hepinize çok çok teşekkürler. Testler 2 gün boyunca devam edecek. 2 gün boyunca akşamları canlı yayınlar yapacağız. Gündüzleri de fırsat bulabilirsek bu şekilde canlı yayınlarla sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Ben Ahmet Köseoğlu, izlediğiniz ve destek olduğunuz için çok çok teşekkür ediyorum. Varsa sorularınız canlı ya da diğer videolarımızın altlarında yorum bölümünde bize iletebilirsiniz. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi akşamlar, hayırlı Ramazanlar.
İftardan sonra burada izlesene.